Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün ne yapıyoruz? Sohbet edeceğiz. Bamya temizliyorum. Kışlık. Birazını yemek yapacağım, birazını konserve yapacağım. Bu şekil hiç bir tarafından delikler oluşmadan temizleyecek. Kavanozda konservemizi yapacağım. Domatesli falan. Geriye kalanı da pişireceğim. Böyle iriceleri yemeğe katacağım. Ufarakları konserve için seçeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Arap değilim ama Araplarda gelinim. Kayınvalidemden bir sürü yemek çeşidi falan öğrenmiştim. Kışın bahara doğru Cezayir kanalından çekime gelmişlerdi. Belgesel çekiyorlarmış. Türkiye'de yaşayan Arap kültürüne ait yemekleri bilen, tanıyanlardan. Az bir sohbet benimle de yapmışlardı. Geçen gün baktım. Teşekkür ediyorum onlara da. Arap televizyonunda, Cezayir'in kendi televizyonunda belgesel yapmışlar, yayınlamışlar. Kanalı merak ederseniz açıklamaya yazacağım. Kendi oranın, kendi yerel kanalı. Spikerlerine teşekkür ediyorum Meryem Hanım'a. O çekmişti, o ilgilenmişti. Kısa kısa videolarda koymuştum o zaman hatırlarsanız. Onu da paylaşayım sizlerle dedim. Arap yemekleriyle işte ilgili tandır ekmeğiymiş, bürbüşesiymiş, kayışlıymış. Onlar hepsini buralar, bu civarda yapabilen ben varım. O yüzden geldiler, azıcık bir sohbet etmiştik. O geçen bakınca, görünce hoşuma gitti. Onu da paylaşayım istedim sizlerle. Kısa bir video olarak sizlerle paylaşacağım. Kanalın adını da açıklamaya yazacağım. Söylesem bilmiyorum olur mu? El Libat kanalı. Kendilerin bildiğim kadarıyla ismi aklımda herhalde öyle. Oradan sağ olsun bana da video atmış azıcık. Bir de resim falan atmış Meryem Hanımcığım. Teşekkür ediyorum ona.
Oranın özgü yemekleriydi, o tür şeyleriydi veya tabandan gelen ahlaki değerlerdi. Onlarla illaki devam ediyor. Burbuşa, ayış, Greyif, şakşuka, kuskus. O zaten biz burbuşa, kuskus, evet.
30 senedir kayınvalidemden öğrendim.
Hangi yemekleri biliyorsun?
Bürbüşeyi, hayşi, greyf tatlısı, Arap kültürüne ait bütün yemekleri, ekmekleri hepsini öğrendim. YouTube kanalım var benim, Köylü Bacının Hayatı.
Bu Arap yemeklerini de göster.
Bütün Arap yemekleriyle ilgili yaptıklarım da var, yapacaklarım da var daha.
Özellikle Cezayir.
Cezayir kültürüne ait. Bayramlar, kurban bayramlarında, Ramazan bayramlarında bürbüşeyi benim çocuklar bol etli çok seviyorlar. Misafirlerimize bürbüşeyi çok yapıyoruz. İlk önce beğenmiyor gibi yapıyorlar, sonra pişiş şeklini lahana falan olunca içinde, ama sonra yiyince bir daha istiyorlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
İsfinç tatlılar var.
İsfinç.
Ramazan bayramının arefesinde yapıyoruz. Bamyemizi temizledim, yıkadım. Bamyemi temizledim, yıkadım, seçtim. Buraya az yağ aldım. Şimdi içerisine koyup solduracağım. Bismillah. Bir iki de süs biberi attım. Bir kavanoz için hazırlıyorum bu malzemeyi. Kapağını örttüm. Buharda birkaç dakika böyle solacak. Burada domateslerimizi soydum. Onu şimdi blenderdan geçireceğim. Soymaya soydum. Doğramayacağım. Blenderdan geçireceğim. Başka bir tencerede blenderdan geçirdiğim domatesleri pişireceğim. Çok az bir tuz çileyeceğim. Burada yemeğini yapacak olarak olduğum, ayırdığım bamyeler böyle irili ufaklı, bunları konserve için katmadım. Burada domateslerimizi blenderdan geçirdim. Burada kavanoz için soldurduğum bamyemiz var. Burada da domatesimiz hazırlanıyor konserve için. Hanımlar, evde az kalmış domateslerinizi böyle blenderdan geçirip buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa atabilirsiniz. Çok güzel. O da çok güzel oluyor. Ben genelde böyle yapıyorum. Konserveye fazla güvenmeyenler bu şekilde yapabilirler domateslerini. Kışa hazırlık deyin, ne bulduysak yapmaya çalışıyoruz. Kışın domates çok pahalı olacak diyen lafı var. O yüzden biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Domatesimiz istediğimiz derecede pişti. Bismillah, içine bamyelerimizi soldurmuş olduğumuz bamyeleri ekliyorum. Bunları da böyle domatesleri de bir iki vık vık edecek. Ondan sonra altını kapatmadan direkt kavanozlar alacağım. Burada da şimdi pişireceğim bamyenin soğanları soluyor. Şimdi üzerine yıkamış olduğum, temizlemiş olduğum bamyemizi ekleyeceğim. Birkaç diş sarımsak. Sarımsak çok güzel aroma verir.
Burada hazırlamış olduğum domatesten biraz. Böyle tava usulü bastırıyorum ben genelde. Şimdi hazır olan konservemizi kavanozumuza alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Temiz kurulanmış kavanoz. Tuzunu kontrol ettim. Tuzu çok güzel. Yıllardır yemek yapmanın bir ölçüsü var. Tam kavanoza göre yapmışım arkadaşlar. Siz fazlaca yapın. Fazla geleni yemeğinizin içine dökersiniz. Sıkıntı olmaz. Şimdi ben bunu yeni hiç kullanılmamış bir kapakla ağzını kapatayım. Ağzını kapattım arkadaşlar. Böyle ters yüz çevirdim. Böyle soğuyana kadar kavanozumuz duracak. Sonra buzdolabına koyacağım. Düzeltip kapağı yukarı gelecek şekilde. Bamyemizin üzerine çok az da bir salça koydum. Domatesimiz Bursa domatesi diyor biz. Armut domatesi de diyenler var. O yüzden tatlı domates olduğu için çok az bir limon tuzu ekliyorum. Bamyelerimiz salyalanmasın diye. Üzerine örtüp pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar benim yemeğim de pişti. Hazır yapan yiyen herkese afiyet olsun. Konservemizi yaptık. Öğle yemeğimizi yaptık. Bizlere afiyet olsun. Yapar yerseniz sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Videolarımı izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı, beğendiğiniz videolarımdan paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.